Ufak tefek yakınmalarını da geçti galiba.
Çok iyi hocam. Çok iyi. Çok, evet.
İyisin, bir sorun yok.
Yok. Dedi. Buradan candan ciğerden çok teşekkür ediyorum.
Bu takılan böbreğine de iyi bak bundan sonra inşallah.
Tabii inşallah e, veren bir can kaybetti ama dört tane de can kazandı diyorum ben.
Doğru zaten.
Bence öyle yani.
Şimdi hastamız alıcı olan erkek hasta, kırk dört yaşında, on altı yıldır diyaliz tedavisi görüyor. O hastaya Karaman'da trafik kazası nedeniyle hayatını kaybedip beyin ölümü gerçekleşmiş olan yirmi iki yaşında bir genç kızın sağ böbreğini sağ tarafına naklettik kırk dört yaşındaki hastamızın. Hastamızın genel durumu iyi. Birkaç gün içinde de taburcu etmeyi düşünüyoruz. Maalesef organ bağışı konusunda ülkemiz çok ön saflarda değil, Avrupa ülkeleriyle kıyaslandığında. Bizim isteğimiz kadavradan nakillerin artması, canlıdan nakillerin azalması. Ama ülkemizde bu oran yüzde yetmiş canlı vericili nakil yaparken yüzde otuz kadar kadavradan nakil yapabiliyoruz. Halbuki İspanya'da mesela bu oran hemen hemen tam tersine. yüzde seksene yakın kadavra nakilleri var. yüzde yirmi civarında canlı vericili nakiller. Dolayısıyla e, beyin ölümü gerçekleşmiş kişilerde heba olan organların e, yaşamsal fonksiyonlarını sağlayabilmesi için ihtiyaç duyan kişilere nakledilmesi bir öncelik. Bu konuda çabalar devam ediyor ama tam istediğimiz seviyeye ulaşmış değiliz maalesef.
on altı yıldır e, periton diyaliz yapıyordum manuel yani. Manuel derler kendi kendime. Günde on iki kilo su karnıma girip çıkıyordu dört saat arayla.
Hı hı.
O da periton diyalizi derler ona. E, işte on altı yıl böyle sürdürdük.
Hı hı.
Efendime söyleyeyim bu üçüncü şansımız. Neden olmadı? Genler tutmadı benim anladığıma göre. Kan testlerimiz.
Hı hı.
Allah'ım bugün ne şükür ya Rabbim. Allah kimseyi hastalığına sınamaz. İşte durum bu yani. Zaten e, askerde başladı bizim bu sağlık sorunumuz. Doğuştan kalbim delikti, üfürük derler.
Hı hı.
Orada yama yapıldı katada. Oradan sonra üç beş yıl sonra enfeksiyon kaptırdım. Enfeksiyon sonucunda böbreklerimi kaybettim.
Hı hı.
Ve on altı yıldır da e, periton diyalizi derler tıp dilinde. E, bunu tedavisini yaptım. Ama son zamanlarda ama demişti gerçekten. Çünkü iyice bitmiştim ve de sağ olsun e, sıradan böbrek çıkınca Böyleliğin nakilimiz yapıldı. Allah'ım bugün ne şükür olmayanlara da çıkmasını istiyorum. Yani sağlığın kıymetini bilinmesini istiyorum. Ve bütün vatandaşlarıma da buradan sesleniyorum ki nakil nakil diyorum. Yani hiç korkmayın. Akrabadan, emmiden, dayıdan aktarılsın yani. Anlatabiliyor muyum? Can güzel bir şey yani. Can tatlıdır. Ha burada bir Nisan işte haberi aldık, geldik, ameliyatı olduk. Veren kız kardeşimin ailesine de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Ölen kardeşimin mekanı cennet olsun. Ee, efendim söyleyeyim, onlar bir can kaybetti ama dört tane de evlat kazandı diyorum ben. Burada iki böbrek, bir ciğer, bir kalp, kişi, dört kişiye nakil oldu. Allah razı olsun. Ve burada emeğe geçen doktorlarımdan genel cerrah Tevfik Küçükkartallar, nefroloji hocamız İsmail Baloğlu arkadaşım ve hemşerim Bekir nakil organizatörü ve Nilgün hemşireye ve alt kademe tabana e, temizlikçilere kadar çok çok teşekkür ediyorum. Tuttukları altın olsun. Gerçekten bizi bizi bizden çok esirgediler. Yani bizim iyi olmamızı istediler. Ha burada hanımla çok
En büyük destekçin.
aynen çok emeği var. İşte böyle yani. Ve buradan da hemşehrilerime çok çok teşekkür ediyorum. Dualarını bekliyorum.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Söyledim hocam. Evet.